Bazı cemaatlerin yaptığı güzel şeyler var ama yaptığı yanlışlar da var. Ben bu cemaate yardım edince onların bu desteklemediğim yanlışlarından da mesul olur muyum? Bu konuyla ilgili herhangi bir ayet var mı?
Şöyle bir kriter olmalı. Yani insanlara herhangi bir cemaat, herhangi bir tarikat diyorsa ki gelin sizi kurtaralım diyorsa bu kesinlikle doğru yolun üstünde oturmuş iblistir. Kurtaralım diyorsa kimi kimden kurtaracaksın? Ama gelin size yol gösterelim diyorsa, yani doğruları anlatayım diyorsa tamam, bu her doğruyu bilen herkesin vazifesidir. Bu kolay. Yani kurtaralım diyen cemaatlere hiçbir şekilde yardımcı olmamak lazım. Çünkü bunlar insanları Allah'ın yolundan saptırırlar. Kimi kimden kurtarıyorsun? Ahiretlerini kurtarıyorlar, kabirde kurtarıyorlar. Yani Cenab-ı Hak haşa devre dışı ihtilal yapıyorlar, o aradan işi yürütüyorlar. Böyle saçmalık olmaz. Onun için bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman kurtarıcı değildir. Yol göstericidir. Yol gösterici. Yol göstericilik görevini yapan cemaatler adı ne olursa olsun onlara yardımcı olunur, destek verilir. Ama kurtarıcılığa soyunuyorsa gel bana sana el vereyim, tabii fiyatı ne kadarsa belli değil. El vereyim çünkü hayata karşılık o. Bizim cemaate girersen kurtulursun. Evet, cennete gitmekten kurtulursun. Onlarla beraber doğru gideceğin yer cehennemdir. Başka hiçbir yer değildir. Kurtarıcılığa soyunan cemaatlere hiçbir şekilde yardımcı olunmaz. Ama Allah'ın yolunu gösteren, insanlara doğruyu öğretenlere her zaman destek veririz.